Hazreti İbrahim beraberinde Hazreti İsmail aleyhisselam ve onu henüz emzirmekte olan annesi olduğu halde ilerledi. Kadının yanında bir de su tulumu vardı. Hazreti İbrahim kadını beytin yanında Devha denen büyük bir ağacın dibine bıraktı. Burası mescidin yukarı tarafında ve Zemzem'in tam üstünde bir noktaydı. O gün Mekke'de kimse yaşamıyordu. Orada hiç su da yoktu. İşte Hazreti İbrahim anne ve çocuğunu buraya koydu, yanlarına içerisinde hurma bulunan eski bir azık dağarcığı ile su bulunan bir tuluk bıraktı. Hazreti İbrahim aleyhisselam bundan sonra emri ilahi ile arkasını dönüp Şam'a gitmek üzere oradan uzaklaştı. İsmail'in annesi İbrahim'in peşine düştü ve ona Keda'da yetişti. Ey İbrahim, bizi burada hiçbir insanın, hiçbir yoldaşın bulunmadığı bir yerde bırakıp nereye gidiyorsun diye seslendi. Bu sözünü birkaç kere tekrarladı. Hazreti İbrahim emir gereği ona dönüp bakmadı bile. Anne tekrar üçüncü kere seslendi. Böyle yapmanı sana Allah mı emretti? Dedi. Hazreti İbrahim bunun üzerine evet buyurdu. Kadın, öyleyse Rabbimiz hafizimizdir. Bizi burada perişan etmez dedi. Sonra geri döndü. Hazreti İbrahim de yoluna devam etti. Kendisini göremeyecekleri Seniyye tepesine gelince beyte yöneldi. Ellerini kaldırdı ve şu duaları yaptı. Ey Rabbimiz, ailemden bir kısmını senin hürmetli beytinin yanında ekinsiz bir vadide yerleştirdim. Namazlarını beytinin huzurunda dosdoğru kılsınlar diye. Ey Rabbimiz, sen de insanlarda mümin olanların gönüllerini onlara meylettir ve onları meyvelerle rızıklandır ki onlar da nimetlerinin kadrini bilip şükretsinler. İbrahim otuz yedi. İsmail'in annesi çocuğu emziriyor, yanlarındaki sudan içiyordu. Kaptaki su bitince susadı, sütü de kesildi, çocuğu da susadı. İsmail bu esnada iki yaşındaydı. Kadıncağız susuzluktan kıvranıp ızdırap çeken çocuğa bakıyordu. Onu bu halde seyretmenin acısına dayanamayarak oradan kalkıp kendisine en yakın bulduğu Safa tepesine gitti. Üzerine çıktı, birilerini görebilir miyim diye o gün derin olan vadiye yönelip etrafa baktı ama kimseyi göremedi. Safa'dan indi, vadiye ulaştı, entarisinin eteğini topladı. Ciddi bir işi olan bir insanın koşusuyla koşmaya başladı. Vadiyi geçti, Merve tepesine geldi, üzerine çıktı, oradan etrafa baktı, bir kimse görmeye çalıştı ama kimseyi göremedi. Bu gidip gelişi yedi kere yaptı. İşte hac esnasında iki tepe arasında hacıların koşması buradan gelir. Anne bu sefer Merve'ye yaklaşınca bir ses işitti. Kendi kendine sus dedi ve sese kulağını verdi. O sesi yine işitti. Bunun üzerine Ey ses sahibi, sen sesini işittirdin, bir yardımın varsa gecikme dedi. Derken Zemzem'in yanında bir melek tecelli etti. Bu Cebrail'di. Cebrail kadına seslendi. Sen kimsin? Kadın, ben Hacer'im, İbrahim'in oğlunun annesi. İbrahim sizi kime tevkil etti? Allah Teala'ya. Her ihtiyacınızı görecek zata tevkil etmiş. Ayağının ökçesi veya kanadıyla yeri eşeliyordu. Nihayet su çıkmaya başladı. Kadın boşa akmaması için suyu eliyle havuzluyordu. Bir taraftan da sudan kabına doldurdu. Su ise kadın aldıkça dipten kaynıyordu. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki, Allah İsmail'in annesine rahmetini bol kılsın, keşke zemzemi olduğu gibi akar bıraksaydı da avuçlamasaydı. Bu takdirde zemzem kuyu değil, akarsu olacaktı. Kadın sudan içti, çocuğunu da emzirdi. Melek kadına, zayi ve helak oluruz diye korkmayın. Zira Allah Teala Hazretlerinin burada bir beyti olacak ve bunu da şu çocuk ve babası bina edecek. Allah Teala Hazretleri o işin sahiplerini zayi etmez, dedi. Beyt yerden yüksekti, tıpkı bir tepe gibi. Gelen seller sağını solunu aşındırmıştı. Kadın bu şekilde yaşayıp giderken oraya Cürhüm'den bir kafile uğradı. Oraya Keda yolundan gelmişlerdi. Mekke'nin aşağısında konakladılar. Derken orada bir kuşun gelip gittiğini gördüler. Bu kuş su üzerine dönüyor olmalı. Burada su var. Halbuki biz bu vadide su olmadığını biliyoruz, dediler. Durumu tahkik için yine de bir veya iki atik adam gönderdiler. Onlar suyu görünce geri dönüp haber verdiler. Cürhümlüler oraya gelip suyun başında İsmail'in annesini buldular. Senin yanında konaklamamıza izin verir misin? Dediler. Kadın, evet ama suda hakkınız olmadığını bilin, dedi. Onlar da pekala dediler. Aleyhissalatü vesselam der ki, ünsiyet istediği bir zamanda bu teklif İsmail'in annesine uygun geldi. Onlar da oraya indiler. Sonra geride kalan adamlarına haber saldılar. Onlar da gelip burada konakladılar. Zamanla orada çoğaldılar. Çocuk da büyüdü. Onlardan Arapçayı öğrendi. Büyüdüğü zaman onlar tarafından en çok sevilen, hoşlanılan bir genç oldu. Buluğa erince kendilerinden bir kadınla evlendirdiler. Bu sırada İsmail'in annesi vefat etti. Derken Hazreti İbrahim aleyhisselam, İsmail'in evlenmesinden sonra oraya gelip bıraktığı hanımını ve oğlunu aradı. İsmail'i bulamadı. Hanımından İsmail'i sordu. Kadın, Rızkımızı tedarik etmek üzere avlanmaya gitti dedi. Hazreti İbrahim bu sefer geçimlerini, hallerini sordu. Kadın, halimiz fena, darlık ve sıkıntı içindeyiz diyerek şikayetvari konuştu. Hazreti İbrahim, kocan gelince ona benden selam et ve kapısının eşiğini değiştirmesini söyle dedi. İsmail geldiği zaman sanki bir şey sezmiş gibiydi. Eve herhangi bir kimse geldi mi diye sordu. Kadın, evet şu şu evsafta bir ihtiyar geldi. Senden sordu, ben de haberini verdim. Yaşayışımızdan sordu. Ben de sıkıntı ve darlık içinde olduğumuzu söyledim dedi. İsmail, sana bir tavsiyede bulundu mu? Dedi. Kadın, evet, sana söylememi emretti ve kapının eşiğini değiştirmeni söyledi, dedi. İsmail, bu babamdı. Seninle ayrılmamı bana emretmiş. Haydi artık ailene git, dedi ve hanımını boşadı. Cürhümlülerden bir başka kadınla evlendi. Hazreti İbrahim onlardan yine uzun müddet ayrı kaldı. Bilahare bir kere daha görmeye geldi. Yine İsmail'i evde bulamadı. Hanımının yanına gelip İsmail'i sordu. Kadın, maişetimizi kazanmaya gitti, dedi. Hazreti İbrahim, haliniz nasıldır, dedi. Geçimlerinden, durumlarından sordu. Kadın, İyiyiz, hayır üzereyiz, bolluk içindeyiz diye Allah'a hamd ve senada bulundu. Ne yiyorsunuz diye sordu. Kadın, et yiyoruz dedi. Ne içiyorsunuz diye sorunca da su dedi. Hazreti İbrahim, Allah'ım et ve suyu haklarında mübarek kıl diye dua ediverdi. Aleyhissalatu vesselam der ki, o gün onların hububatı yoktu. Eğer olsaydı Hazreti İbrahim hububatları içinde dua ediverirdi. İbn Abbas der ki, bu iki şey, et ve su, Mekke'den başka hiçbir yerde Mekke'deki kadar sıhhata muvafık düşmez. Bu Hazreti İbrahim'in duasının bir bereketi ve neticesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim'den anlatmaya devam etti. İbrahim, İsmail'in hanımına dedi ki, kocan geldiği zaman benden ona selam söyle ve kapısının eşiğini sabit tutmasını emret. Çünkü eşik evin dirliğidir. Hazreti İsmail gelince evde babasının kokusunu buldu ve yanınıza bir uğrayan oldu mu diye sordu. Kadın, evet, bize yaşlı bir adam geldi. Kılık kıyafeti düzgündü, dedi ve ihtiyar hakkında bir kısım övgülerden sonra sana bir tavsiyede bulundu mu diye sordu. Kadın, Evet, sana selam ediyor, kapının eşiğini sabit tutmanı emrediyor, dedi. Hazreti İsmail, bu babamdı. Eşik de sensin, seni tutmamı, evliliğimizin devamını emrediyor. Sen yanımda değerli idin, kıymetin şimdi daha da arttı der ve kadın İsmail'e on erkek evlat doğurur. Sonra Hazreti İbrahim Allah'ın dilediği bir müddet onlardan ayrı kaldı. Derken bir müddet sonra yanlarına geldi. Bu sırada Hazreti İsmail Zemzem'in yanında devha ağacının altında kendisine ok yapıyordu. Babasını görünce ayağa kalkıp karşılamaya koştu. Baba oğul karşılaşınca yaptıklarını yaptılar, kucaklaştılar, el yüz göz öpüldü. Sonra Hazreti İbrahim, ey İsmail, Allah Teala Hazretleri bana ciddi bir iş emretti dedi. İsmail de, Rabbinin emrettiği şeyi yap dedi. Hazreti İbrahim, bu işte sen yardım edecek misin diye sordu. O da, evet sana yardım edeceğim diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim, Allah Teala Hazretleri bana burada bir beyt yapmamı emretti diyerek etrafına nazaran yüksekçe bir tepeyi gösterdi. İbn Abbas dedi ki, İsmail ile İbrahim işte orada Kâbe'nin daha önceki temellerini yükselttiler. Hazreti İsmail taş getiriyor, Hazreti İbrahim de duvarları örüyordu. Bina yükselince Hazreti İsmail babası için bugün makam olarak bilinen şu taşı getirdi. Yükselen duvarı örerken Hazreti İbrahim iskele olarak onun üstüne çıkıyordu. İsmail de ona aşağıdan taş veriyordu. Bu esnada onlar, ey Rabbimiz bu hizmetimizi bizden kabul buyur, sen gören ve bilensin diyorlardı. İbn Abbas der ki, Hazreti İsmail ve Hazreti İbrahim binayı yaparken zaman zaman etrafında dolaşarak, ey Rabbimiz bu hizmetimizi bizden kabul buyur, sen işiten ve bilensin diye dua ediyorlardı.